Selamlar sevgiler dostlar hepinize, kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş bin T L ile geldik abi yine. Neredeyiz? Yeni göz bebeğimiz Big Bass Bonanza bindeyiz dostlar. Kapanmamış bir defteri kapatmaya geldik. Son videoda maalesef patladık arkadaşlar. Sağlam bir kayıp verdik. Geldik onun acısını çıkartmaya. seksen T L'den dalışımızı gerçekleştirdik. Hadi bakalım, bana bol şans. Sizlere de iyi seyirler olsun. Sağlam dalalım, sağlam kaçalım abi. Girişimiz kolay, çıkışımız olay olsun diyelim. Ulan iki gün üst üste kelle balık aldık. Üçüncüye patladık abi maalesef. Alıştık artık bu duruma. Bakalım acısını çıkarabilecek miyiz? En azından kaybettiğimizi alsak yine iyi. Bak, ikinci oyundan girdik. Şimdi burada yapman gerekeni biliyorsun. Sakın birde ikide kalma. Bundan sonra mantara bağlayabilir çünkü. Şu yukarıyı ilk elden seriye bağlaması lazım. Biz de rahat rahat oyunumuza bakalım. Bak görüyor musun? Bütün kelleler gidiyor. Bana da iki yüz T L atıyor puşt. Al işte, fotoğraf yok şimdi. Girdik ama. Hay anana eşek kovalasın senin. Dakika bir gol bir anasını satayım. Direkt moralimizi bozuyorsun ya. Al. <laughs> Ulan üç tane fotoğraf geldi. Üçü de küçük balık. Bari ver bir tane daha iki x'e girelim. Aa girdi. O da iki, iki yüz T L. Bakalım ne yapacak. Bakalım ne yapacak abi iki x'te. Bütün iki yüzlük balıkları aldık. Bak şunları gösteriyor. Bize de iki yüz T L atıyor. Al. iki binler gidiyor abi. Çek lan şunların birini. Girdiğimize değsin ya. Sonunda. Sonunda adam gibi hareket yaptın. Bakalım devamı gelecek mi? Ya hiç belli olmuyor oyunun sağ solu. Bir bakıyorsun bir seriye bağlıyor abi. İlk oyundan vurabilirsin. Şansımız artık. Güzel. Güzel. Bu da iyi. Gene iki yüzlükleri topladım puşt. üç spin daha var. Bakalım. Bir daha mı lan? Son iki. Son spinde bir şey ver bari. Fıs. Olsun, gene sekiz bin yedi yüz altmış aldık abi. Güzel. Mantara bağlamazsa. Hemen iki bini bıraktık geri. yüz birden yardırmaya devam.
Ne oldu? Fıs olduk. Aldığımızı geri bıraktık. Şuradan bir yakalasak yüz kırk bin abi. Tertemiz alır çekiliriz. Hadi. Çok güzel. yüz kırktan girdik. Hakkını ver aslanım. Uzatmadan vuralım kaçalım. Gönder yüz kırkı. Güzel güzel. İki tane kelle balık. Bir de yüz kırk alırsak. Bu var ya, yanılmıyorsam belki yanılabilirim. İki de kalabilir diye düşünüyorum. Şu iki tane bir büyük balığı attı ya. Bir puşluk yapabilir. Yanılmışız abi. Geliyor mu iki? Çok güzel. Bağlanan seriye. Bağla üçü de garantileyelim. Aradan aradan gösteriyor yüz kırkı. Bir yapıştırsa. Son iki. yüz kırk. Olmadı. Devam. ikideyiz. Aynı şekilde ilerlemen lazım. Çek sağlam bir ekran şuraya. iki yüz seksen bin gelir ha. Bir tutturursak iki yüz seksen bin gelir abi. Hadi fotoğraflan. iki x'teyiz. Bak şimdi fotoğraf atmıyor. En küçükleri bizde yine. Ulan şu süründürme işini bırak artık ya. Ne güzel seri bir şekilde ilerliyorsun. ikiye girdik mi kesiyorsun oyunu. Devam. Var mı kapanışta bir hareket? Aha bazuka geldi. Hadi aslanım. Vur sağlam bir balık. Güzel, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Süpersin aslanım. Süpersin aslanım. Ne verdin abi? dokuz bin. Tertemiz. Adamın dibi. Adamın dibi. Ne yaptık? kırk altı bin. Dur. Şimdi gaza gelmek yok. Hepsini geri bırakırız. Küçük küçük tekrar çevireceğiz. Yükselte yükselte gideceğiz. Süper oldu be. Ulan çoğu gitti, azı kaldı ha. Bir hareket daha yap gidelim. Haydi bir hareket bak. Şurada ara ödeme olabilirdi mesela. Ver coşkuyu.
Şuradan daha fazla düşmeden patlatalım abi. Aslında kırk altıda bile bırakabilirdim ha. Kar cebe yakışır deyip çekilebilirdik. Umarım pişman olmayız. Yemedi lan. Sıyırdı geçti. yüz yirmi. Ara ödeme geldi ama fazla bir şey yok. Aynen. Hadi son olsun. Bir daha yüz kırk. Lan on numara çıktık işte bak. Bırak gidelim. Ara ödeme. Olur. Bastığımız çıktı en azından. Bir de girersen. Ulan yüz altmış. Sen bizi seversin be. Biz de seni severiz. Yap hareketi. Başa dönmeyelim ya. Çok güzel ilerledik ama patır patır düşüyoruz yine. Olmadı. Keşke de bıraksaydık. kırk altıda keşke bıraksaydık abi. Yani az kar yoktu yani ha. Durduk yere kendimizi strese sokuyoruz. Yardırmaya devam. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı.
Ulan kırk altıya çıkmışsın. Daha ne zorluyorsun? Zaten hedef iki katı diyoruz abi. dört bin lira için tüm kasayı riske attık ha. Ne verdi? Olur, güzel. Tüh. Bari beklediğimize değse. Yok. Başladığımız yere geri döndük ya. Elimizde parayı verdik, görüyor musun? Bırak git işte anasını satayım. Almışsın alacağını. Daha ne üstüne gidiyorsun oyunun? Uğraş dur. Hay arkadaş. Tam başladığımız yerdeyiz ha. Bakalım şansımıza. Alamazsak büyük sıkıntı ha. Gönder lan yüz altmışı. Boş salladı. Hadi aslanım. Oğlum büyük balık. Büyük büyük. Vicdansızlık yapma. En küçüklerini toplayıp toplayıp getiriyorsun. İkiye ramak kaldı ama. Geldi. Bozuk attı bir de. Bir de büyük balık vurabilsek. Hepsi küçük lan. Olsun. Bağlı oğlum seriye. Ulan bir alırsak var ya. Bir alırsak içinden geçeriz. Haydi kelle. Haydi kelle. Gelsin oğlum. Şunlara sağlam bir vurgun vuralım be. Bak gösteriyor, aradan aradan gidiyor.
Olmadı mı lan? Yine iki x'e gitti. Yine fotoğraf yok. Görüyor musun? Anasını avradını eşek kovalasın. Bu nedir arkadaş ya? Yine aynı şeyi yapalım bakalım, dur. Gaza gelmek yok. kırk altıyı vurmuşuz, çıkmıyoruz anasını satayım. Şimdi uğraşıyoruz burada ya. Ne verdin abi? üç bin yetmiş beş. Gir. Bak bu oyunda bana mı öyle denk geliyor bilmiyorum. iki yüzün üstüne attığım zaman kendime patır patır hepsini çekiyor abi. Girse de fotoğraf gelmiyor. O yüzden iki yüzü gördüğüm zaman geri dönüyorum mecbur. Kaç kere denedim çünkü. iki yüzün üstüne atıyorum. Hepsini geri çekiyor abi. Beti yükseltince. Haydi son olsun be. Yine olmadı. Başladığımız yere geri döndük abi. iki yüz. Sabır abi, sabır.
Gene girdik bakalım. Oğlum açılmadın mı hala be? O kadar çevirdik. Ekranın güzelliğine bak. Bak büyükleri göstere göstere gidiyor. Al bize düşen de bu. Ulan zaten bir şey vermiyorsun. Gidiyorsun bir de boş atıyorsun ya. Neyse ki ikiye girdik bakalım. Lan girsek burada da bir şey olmuyor ki. ikiye girsek ne oluyor? Ama bir yapıştırırsa iki yüz kırk bin ha. Bir alsak. O adamlığı yapar mısın oğlum? Güzel. Güzel, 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 güzel. yedi bin altı yüz seksen. Ulan devamı gelsin şunun işte. Son oyun olsun bırakalım ya. Olmadı yine bak. İki tane birden. Güzel. Lan bir tane daha at lan. Hadi üç x be. Hadi lan üç x. Hakkını ver lan şu oyunun. Hadi be koçum. Temiz yedi bin iki yüz. Hadi üç x. üç oğlum. Çok güzel. Girdik abi. Girdik abi. Girdik. Patlatmamız lazım. Bu kadar bekledik. Beklediğimize değmesi lazım. Hadi aslanım. Son spin. Adamsın. bin iki yüz daha geldi. Ulan aynı şekilde bir ilerlese. Geçenler on x'e girdik, doğru düzgün bir şey alamadık. Süper. Koçum benim ya. Koçum benim be. dokuz bin. Yürü lan aslanım. Yürü lan aslanım. Bırakma kendini, bırakma. O kadar mücadele ettik. Sağlam bir şeyler ver. üç x'teyiz. Devam. Abi on x'e tek fotoğraf. on x'e tek fotoğraf. Hadi aslanım, on x'e tek fotoğraf. Hadi koçum.
Boş at lan boş. Adamın dibisin be, girdik abi. Ulan senin var ya canını okurum şimdi. Senin canını okurum. Fazla da gaza gelmeyelim. Hiçbir şey de vermeyebilir. Son spin. Ulan buradan bir koysa yüz yirmiden. Kelleyi bir indirse. Hoplatırız abi. Bir indirse hoplatırız. Ne verirsen kar. Devam. Aklımızı yeriz ha. Ulan on x ama küçücük attı be. Bak bak gösteriyor. Gelirse. Çok güzel, devam. Şu on x'in hakkını ver aslanım. Kaç spin kaldı? Ulan bir yakalasak. Bir yakalasak süpersin. Bir altı bin daha. Yürü lan aslanım. yüz yüz. yüz olsun. Of, otuz gitti. Hadi bir daha. Son mu lan? Son iki. Adamın dibisin be. Süpersin koçum. on dört bin dört yüz. Ulan var ya puşlar. Uğraştırdık ama uğraştığımıza değdi be. Son spin'de var mı? Uğraştığımıza değdi abi bak. kırk altıda bırakmadığımıza üzüldük. seksen yedi binle ayrılıyoruz. Uf, ekrana bak abi, ekrana. Ekrana bak. kırk altıda bırakmadığımıza üzüldük. Mücadele ettik abi, fazlasıyla aldık. seksen yedi bin iki yüz elli. Kaçar giderim. Vicdansız ya. Canımızı okudu anasını satayım. Bir aşağı bir yukarı. Ama paramızı kaptırmadık abi. Paramızı kaptırmadık, ayrılıyoruz. Şansınız bol olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizin emeğine sağlık. Güzel yorumlar arıyorum. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyorum dostlar. Oynadığım güvendiğim yerleri de yorumlar kısmına sabitliyorum dostlar. Soranlar için bol şans hepinize.